Evet, Bamberg'deki yolculuğumuzu tamamladık. Şimdi Berlin'e gidiyoruz. Schönes Wochenende'den ticket'ımızı aldık. Bir dakika abi, nerede ticket?
Göster abi.
Bu arada çanlar çalıyor gerçekten.
Tren geliyor abicim.
Ticket. İşte ticket'ımız burada. Schönes Wochenende ticket.
Evet sevgili seyirciler, az önce biletimizi aldık gördüğünüz gibi ama 30 euro çok ucuz bilet. Gerçekten bilmiyoruz doğru mu yanlış mı. Birazdan göreceğiz çünkü görevli geliyor. Göstereceğiz. Kader anı bakalım bizi trenden atacaklar mı yoksa?
Nereden hadi? Kargo mu geldi abi? Evet, şu anda Berlin trenindeyiz. Tüm hızıyla yolculuğumuz devam ediyor. Yerde şişeler var. Burada agaçlar varmış herhalde. Gel abi gezelim treni. Bu arada bir istasyona geldik. Üst kat var. İki katlı bir tren. Türk misafirperverliğini gösterip annemizin yaptığı poğaçaları dağıtıyoruz.
<laughs> Alacaklar mı abi?
Bilmiyorum, bakalım soralım belki alır. İşte abi bir kişi aldı. 4'te 1. İyi bir oran.
Sevgili seyirciler, şu anda Hof'a geldik. Almanya'nın Hof şehrindeyiz şu anda ve şu anda Leipzig'e doğru yola çıkacağız trenimizle.
Evet, şimdi Leipzig'teyiz. Buradan Berlin'e yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Trene bineceğiz. Gel abi hızlı hızlı yine. İşte basıyoruz. Bu kadar basit teknoloji. Hadi abi görüşürüz.
Bir dakika.
Kendine iyi bak.
Ben de geleyim abi.
Abi sen gelme ya. Ölünce çaldı beni.
Geleyim ya.
Abi gelme. Çaldı beni ölünce, tamam. Evet abi. Göstermiyor yüzünü.
Evet gerçekten tren görevlisi şu anda koptu gülüyor.
Bize yüzünü göstermek istemiyor bayan. Saklıyor kendini. <laughs>
Evet, uzun bir yolculuğun ardından Berlin'e vardık. Görüyorsunuz Berlin Ostbahnhof'tayız şu anda. Tren istasyonu.